Hazreti İsrafil Meleği. Dört büyük melek içinden yaratılan ilk melek o. Genelde kıyamet geldiğinde sura üfleyecek olmasıyla tanıdığımız İsrafil Aleyhisselam'ın alıp verdiği her bir nefeste yaşanmakta olan çarpıcı bir mucizeyi ya da bir sebepten ötürü ağlayan İsrafil'in gözyaşlarının dünyaya ulaşmasına Allah'ın nasıl engel olduğunu duyduğunuzda hayret edeceksiniz. Ama bunlarla sınırlı değil. Cennetten dünyaya getirilen ve hazineler mağarasında muhafaza edilen nesnelerden İsrafil'in yeniden doğuş ile olan bağlantısı da bir o kadar etkileyici. Ve tabi her canlı gibi bir de İsrafil meleğinin canının alınması var. Şimdi sıkı durun. Çünkü İsrafil aleyhisselam hakkında duymanız gereken çok fazla ayrıntı var. Hazırsanız başlayalım. Gelecekte bir gün. Dünya belirsiz bir değişimin eşiğinde. Günler alışılmadık bir şekilde kısalmış. Zaman daha hızlı akmaya başlamıştır. İnsanlar doğanın bu garip değişimlerine tanık olmuş, ancak bunları anlamlandırmakta zorlanmışlar. Halbuki kıyamet alametleri birer birer gerçekleşiyordur. Deccal ortaya çıkmış, insanları yanıltmaya çalışmış. İsa aleyhisselam yeryüzüne inmiş, Mehdi insanları doğru yola davet etmiştir. Yeryüzünde kıtlık baş göstermiş. Güneş batıdan doğmuş, insanlar dehşetle bu olayı izlemişler. Yer yarılmış, denizlerde fırtınalar kopmuş. Hayvanlar bile bu gelişmelerden rahatsız olmuşlar. Yeryüzünde bir huzursuzluk, bir telaş hakim. Fakat tüm bunlara rağmen insanoğlu içinde bulunduğu bu duruma alışmış ve bir şekilde gündelik hayatlarının rutinine geri dönmüşlerdir. Bazıları bu olayların anlamını unutmuş, yaşamlarının akışına kapılmışlar. Ancak kimileri de duyarlılıkla beklemekte, endişeyle yaratılışın son anlarını anlamaya çalışmakta. İnsanlar her ne kadar olağan yaşantılarına dönmeye çalışsalar da yeryüzündeki her şey değişmektedir. Çünkü büyük günün gelişi yaklaşmıştır. Yaratılışın ilk anlarından beri göğün en yüksek noktasında bir melek kendisine gelmesi gereken bir emiri beklemekte. Elinde, üzerinde tüm ruhların sayısı kadar delik bulunan o özel sur, meleğin ağzının ucunda.
Gözleri sonsuzluğa dalmış olarak o anın gelmesini bekliyor. Bir gerginlik var havada. Kainatın en ücra köşelerine kadar yayılan, her şeyi kaplayan bir ürperti. İsrafil bu anı beklerken bile yüzünde tarifsiz bir ciddiyet, gözlerinde korkunç bir kararlılık var. Ve sonunda o beklenen an gelir. İsrafil'e Yüce Allah'tan gelen o ürpertici emir ulaşır. Kalbi titreyerek melek emre uyacak ve o borazanı üfleyecektir. Bu uzun bekleyişin sonudur. Bu yeryüzünün son günü ve kıyametin başlangıcıdır. Dünya üzerinde herkes gündelik yaşamlarında koşuşturmaktayken her şey aniden yaşanacaktır. İsrafil aleyhisselam derin bir nefes alır, gözlerini kapatır ve sura üfler. O an dünya durur. Gökler çatlar, denizler yutulur ve dağlar erir. İnsanlar dehşet içinde gökyüzüne bakarlar. Çünkü orada yıldızlar birer birer düşmeye başlamışlardır. Yeryüzü titriyor, binalar yıkılıyor ve hayat tüm hızıyla son buluyor. O andan itibaren artık eski dünya yerine sadece kıyamet vardır. İsrafil meleğinin sura üflemesiyle büyük yok oluş günü gelmiştir. Evet, işte o korkunç günü Allah'ın emriyle başlatacak olan melektir İsrafil aleyhisselam. Fakat görevi sura üflemesiyle bitmemiştir. Hatta her şey daha yeni başlıyordur. Ancak gelin öncesinde bu özel meleği daha yakından tanıyalım. İsrafil meleği dört büyük melek içinden yaratılan ilk melek olma özelliğine sahip. İsrafil'den beş yüz sene sonra Mikail, Mikail'den beş yüz sene sonra ise Cebrail aleyhisselam yaratılmıştır. Her ne kadar insanlar meleklerden üstün yaratılmış varlıklar olsa da içlerinde İsrafil'in de bulunduğu dört büyük melek insanoğlundan üstün yaratılmış varlıklardır. Sadece peygamberler bu dört büyük melekten üstün yaratılmışlar. Yüce semalarda dünyanın dört bir yanını gözlemleyen ihya yani diriltme emrinde görevli asil bir melek işte bu dört büyük melekten biri olan İsrafil'dir. Rabbimizin hayat verme ile ilgili emir ve iradesini hayata geçirir. Sadece kıyamet alameti olarak sura üflemekle görevli değil o. Aynı zamanda muhyi yani hayat veren olarak da biliniyor. Nasıl mı?
Soğuk, gri bir kışın pençesinde dünya uykuda gibidir. Ağaçlar yapraksız, hayvanlar kovuklarında bekliyor. Çiçekler toprak altında zamanın geçişini dinlemekte. İşte tam da bu noktada göklerin yüksek katmanlarında bekleyen İsrafil meleğinin sura üflemek haricindeki diğer bir görevi başlar. Baharın ilk günü İsrafil yeryüzüne o yüce bakışını atar. Gözlerini kapatır ve nazik bir dua okur. Bu dua sanki bir şefkat rüzgarı gibi yeryüzündeki her şeyin ruhuna işler. Uykuda olanları uyandırır. Toprakta bir kıpırdanma, çiçeklerde bir hareketlenme başlar. İsrafil'in duasının sıcaklığını hisseden çiçekler yüzlerini yavaşça güneşe dönerek yeni bir yaşama uyanırlar. Ağaçlar tomurcuklanır, kuşlar şarkılarını söyler, hayvanlar yavrularını dünyaya getirir, her şey canlanır, her şey hayat bulur. İsrafil meleği yeryüzündeki bu mucizevi dönüşümü izlerken baharın geldiğini, dünyanın tekrar canlandığını bilmektedir. Sonra göğe dönerek yüce görevini tamamlar. Bu İsrafil meleğinin sadece kıyamet gününde değil, her yıl baharın gelişiyle Allah'ın emriyle dünyaya hayat verdiğini anlatır. O, hayatın döngüsünü sürdüren, her yıl dünyaya yeniden hayatın gelmesine vesile olan bir melek. Her baharın taptaze bir başlangıcı, her dirilişin artındaki gizli el, her yeniden doğuşun sembolü olan İsrafil, varlığın sonsuz ritmini sürdüren, kainatın ahengini devam ettiren bir varlık. Canlıların yeniden dirilişinde rolü olan İsrafil'in bu özelliğini aklınızda tutun. Çünkü az sonra bu gücünü bir başka yerde daha kullanacak ve bu seferki diriliş insanın tüylerini diken diken eden cinsten. Ama öncesinde biraz İsrafil'in üfleyecek olduğu surdan bahsetmek istiyorum. Yüce Allah gökleri yarattıktan sonra suru yarattı ve onu İsrafil aleyhisselama verdi. İsrafil ağzını sura dayamış ve gözlerini de arşa dikmiştir. Sura üfürmesi için verilen emri beklemektedir. Ebu Hureyre diyor ki, ben ey Allah'ın Resulü sur nedir diye sordum. O da boynuza benzeyen bir alettir diye cevap verdi. Ben yine o nasıl bir şeydir diye sordum. O da o çok büyük bir şeydir. Beni hakkı tebliğ etmek üzere gönderen Yüce Allah'a yemin olsun ki yerler ve gökler onun yanında küçük kalır. Hepsi onun içine sığabilir diye cevap verdi. Evet, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın anlatımından yola çıkarak surun yerlere ve göklere sığmayacak kadar büyük bir alet olduğunu anlıyoruz. İsrafil meleğinin göğsünde taşıdığı heyecan, yaratılışın en gizemli anlarından birine işaret eder. O, kıyametin başlangıcının duyurulacağı büyük görevi üstlenmeyi arzulamıştır. Bu öyle bir görevdir ki yedi kat gökler ve yerlerden daha fazladır. Yüce Allah İsrafil'e bu muhteşem sorumluluğu layık görmüştür. Bu görev kainatın en büyük sırlarından biri olan nurdan ve kristal saflığındaki beyaz inciden yapılmış borazana benzer bu aletin üflenmesiyle gerçekleşir.
Bu ilahi borazan her bir deliğiyle farklı bir ruhun özünü temsil eder. Surun üzerinde tüm ruhların sayısı kadar delik bulunur ve her bir delik kıyamet gününde tekrar can bulacak bir canlıya işaret eder. Sur sadece bir nesne değil, aynı zamanda tüm varoluşun bir yansımasıdır. İsrafil aleyhisselam onu üflediğinde sadece dünyanın değil, tüm yaratılmışların sonu başlar. O yalnızca bir görevin değil, varoluşun kendisinin taşıyıcısıdır. Yüce Allah'ın gizemlerinden biri de İsrafil meleğinin her bir nefesinde yaratılmış olan diğer meleklerin varlığıdır. Bu eşsiz varoluş döngüsü gözle görülmez bir dünyanın kapılarını aralar ve kudretin ötesinde bir gerçeği gözler önüne serer. İsrafil kıyametin habercisi olarak bilinir fakat onun bu azametli duruşunun ötesinde bir başka derin hikmeti içinde barındırır. O da Allahu Teala'nın İsrafil'in ağzından çıkan her bir nefesten yeni bir tane melek yaratmasıdır. Bu melekler öyle sıradan varlıklar değildir. Onlar Allah'ın sonsuz gücünün bir yansıması, kainatın gizli bir köşesindeki muhteşem bir döngü olarak yaratılmışlardır. Bu yaratılmış melekler dünyanın zamanının ötesinde kıyamet gününe kadar sürekli Allah'ı tesbih ederler. Allah'ın adını anarlar, onun yüceliğini överler ve onun kudretini sonsuz bir aşkla yansıtırlar. İnsan aklının alamayacağı bu ilahi olay İsrafil meleğinin alıp verdiği her bir nefeste devam eder. Onlar bizim göremediğimiz bir varoluşun parçasıdır. İsrafil meleğinin gözlerinde varoluşun en derin acıları ve sefaletlerinin yankılandığı bir ahenk vardır. Çünkü bu yüce melek her gün ve gece cehennemin korkunç manzarasına üç kez nazar eder. O korkunç diyarı izler, içindeki kayıp ruhların ızdıraplarını görür. Her bir bakışında yüreğinin en derin kuytularında bir yara açılır ve acının tınısı gözyaşlarına dönüşerek düşmeye başlar. Bu gözyaşları dünyanın ötesinde bir ızdırap ve hüzün taşır. Onlar bir insanın anlayamayacağı kadar derin bir üzüntünün damlaları. Ne zaman cehennemi gözleriyle muhasebe etse İsrafil'in gözyaşları akar. Bu gözyaşlarının dünyaya ulaşmasına ise Yüce Allah engel olur. Şayet İsrafil'in gözyaşlarından bir damla bile yeryüzüne düşseydi o zaman dünyada ikinci bir Nuh tufanının kapıları aralanırdı. Bu gözyaşları dağları aşan, toprakları yutan, canları söndüren bir sel oluştururdu. Ancak bu gözyaşlarının yeryüzüne ulaşmasına izin verilmiyor. Böylece dünyanın dengesi korunmakta ve yaşam devam etmekte. Fakat cehennemin o korkunç gerçeği İsrafil'in gözlerinde devamlı yaşar. Bir öğüt ve hatırlatma olarak.
İsrafil Meleği dünya üzerindeki önemli anlardan bir diğerinde görev almıştı. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın manevi bir ameliyata tabi tutulacağı an gelmişti. Göğsünü özenle yarıp kalbini çıkaran Cebrail Aleyhisselam o mübarek yüreği zemzem suyuyla yıkayarak ak ve pak bir hale getirdi. Ardından bir altın leğen dolusu hikmet ve marifeti o yüce kalbe itina ile boşalttı. Bu muazzam eylem semavi bir düzen ve özenle tamamlandı, ardından göğsü kapatıldı. Bu kutlu anın yanında Rıdvan Aleyhisselam ismindeki cennet meleği, Mikail, İsrafil gibi yüksek dereceli melekler ve daha yüzlerce melek vardı. Onlar Cebrail Aleyhisselam'a yardım ediyor, bu kutsal süreçte ona destek oluyorlardı. Allah İsrafil Aleyhisselam'a tam bin farklı dil vermiştir. Düşünün ki pek çok farklı canlı türü kendi aralarında kendilerine özgü dillerle konuşmaktadır ve daha keşfetmediğimiz, anlamadığımız pek çok alem bulunmakta. Bu alemlerde kendi dillerinde iletişim sağlamaktadırlar. İsrafil Aleyhisselam'ın bu karmaşık ve çeşitli dilleri anlayabiliyor olması gerçekten düşündürücü ve hayranlık uyandırıcı bir ayrıntı. Bu yeteneğiyle o yalnızca insanların değil, tüm varlıkların ve alemlerin dillerini anlayan, kainatın evrensel dilini kuşatan yüce bir varlıktır. İsrafil Aleyhisselam'a çok uzak geçmişte Hazreti Adem ile Havva anamızın cennetten çıkarılıp dünyaya gönderilmesinden sonra ilginç ufak bir görev daha verilmiştir. Adem ile Havva dünya gezegenine yabancıdırlar. Ancak Allah-u Teala'nın sevgisi ve merhameti onları yalnız bırakmaz. Çeşitli sıkıntı ve güçlükler karşısında Rabbin yardımı her defasında yanlarındadır ve bu tanımadıkları diyarda onları teselli etmek ister. Bunun üzerine meleklerden Mikail, Cebrail ve İsrafil'i görevlendirerek cennetten alacakları bir takım nesneleri birer hatırlatıcı olarak Adem ile Havva'ya götürmelerini emreder. Mikail altın çubuklar, Cebrail buhur, İsrafil ise mür getirmekle görevlendirilir. Bu üç nesne hayat ağacının yanındaki kaynakta ıslatılır. Sonra Adem Aleyhisselam'a verilir ve o bunları mağaraya koyar. Bu sebeple o mağaraya Hazineler Mağarası adı verilir. İsrafil meleğinin getirmiş olduğu mür bu olayda özel bir anlam taşımakta. O cennetten dünyaya getirilen kutsal bir reçinedir ve aromatik, balsamik özelliklere sahiptir. Mür, Adem ve Havva'ya cennetin güzelliklerini, Allah'ın sevgisini ve onlara olan bağlılığını hatırlatır. Onların yeni hayatlarında bir rehber, bir teselli kaynağıdır. Mürün hoş kokusu Adem ve Havva'ya cennetin sonsuz bahçelerini, Allah'ın şefkatini ve kutsal varlığını anımsatır. Böylece İsrafil meleğinin dünyaya indirmiş olduğu mür, göksel bir bağlantı sağlayarak onlara yalnız olmadıklarını hatırlatır. Şimdi geldik hem İsrafil meleğinin hem de biz insanların varoluş süreçlerinde yaşayacakları en çarpıcı anlardan birine. İsrafil aleyhisselamın ölümü ve sonrasında yaşanacak olanlara.
İsrafil Aleyhisselam'ın ölümü kıyametin büyük olaylarından biri, evrenin dönüşümünün trajik bir simgesidir. Meleklerin de yaşayan varlıklar olarak kıyametin kopma anında kendilerine ölüm gelecektir. Ancak bu ölüm dünyevi bir son değil, bir görevin tamamlanmasının nihai sembolüdür. Kıyamet vakti yaklaştığında her varlığın son nefesi o varlıkta vazifesi olan meleğin görevini bırakmasıyla gelir. Kıyametle birlikte tüm meleklerin görevleri son bulur ve ölüm sırası onlara gelir. Ancak bu sadece bir son değil, aynı zamanda bir başlangıçtır. Bu dönem İmam-ı Gazali'nin de açıkladığı gibi etkileyici ve sarsıcı bir şekilde başlar. İsrafil aleyhisselam sura üfler ve bu üflemeyle göklerde ve yerde ne kadar canlı varsa hepsi şiddetli şekilde ölür. Bu korkunç an yalnızca Allah'ın seçtiği dört meleğin Cebrail, Mikail, İsrafil ve Azrail'in hayatta kaldığı bir zaman dilimidir. Sonra sırayla Allah Azrail'e diğer meleklerin ruhunu almasını emreder. Bir bir bu yüce varlıkların ruhları alınır ve en sonunda Allah'ın emri üzerine Azrail de ölür. Bu ölümler sadece maddi bir yok oluş değil, görevlerin sona erdiği, bir dönemin kapandığı anlamlı bir dönüşümdür. Birinci sura üfürülüşten sonra dünya tüm canlılığını yitirir ve insanlar berzah aleminde bekleyişin ve bilinmezliğin sakin atmosferinde kırk yıl boyunca beklerler. Bu bekleyiş zamanın ötesinde bir süreçtir. Günler, haftalar, aylar birbirine karışır, zamanın kendisi durur gibi olur. Bu sırada hayatlarını kaybetmiş olan insanların bedenleri çürümeye başlar ve yavaşça toprağa karışırlar. Fakat her insanın kuyruk sokumundaki minik bir kemik parçası çürümeye direnir. Bu küçücük bilyemsi kemik hayatın ve insanlığın devamlılığının bir sembolü olarak kalır. Bu kemik yaratılışın özünü ve insanın yeniden doğuşunu müjdeleyen bir umut kıvılcımıdır. İnsanlar bu kemikten yeniden meydana geleceklerdir. Ve sonra evrenin derin sessizliği içinde en etkileyici anlardan biri yaklaşır. İsrafil'in yüce görevi henüz tamamlanmamıştır. Bu yüzden Allah bu özel meleği yeniden hayata döndürür ve dünyanın yitip gitmiş olduğu sonsuz sessizliği içinde sura ikinci kez üflemesi emrolunur. Gökyüzü İsrafil'in etrafında dönerken o büyük sura yönelir. O andan itibaren İsrafil ve Allah'tan başka kimse yoktur. İsrafil aleyhisselam o büyük görevinin ağırlığını omuzlarında hissederken sura dudaklarını yerleştirir ve son bir kez daha onu üfleyecektir.
Herkesin yeniden dirilmesine vesile olacak bu üfleme, yaratılışın başlangıcından beri var olmuş tüm canlıları uyandırarak onları hayata geri döndüren güçlü bir sesin ta kendisi olacak. Dünyanın dört bir yanındaki topraklar sarsılacak, ölülerin kemikleri yeniden bir araya gelecek. Bedenler yeniden oluşup ruhlar vücutlarına iade edilecek. Peki ya şimdi?